Evet gençler merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu e, genel tekrar testlerinden on ikinci sınıf birinci ünite genden proteine sorularından birkaç tanesine şöyle bir bakalım istedim. Diyor ki soruda jel elektroforezi nükleik asitlerin moleküler büyüklüklerine elektrik yüklerine bağlı olarak uygulanan elektrik akımı sayesinde agaraz olarak adlandırılan özel bir matriks içerisinde bir yön boyunca taşınmasıdır demiş. E, olay yerinde bulunan bir örneğin değil mi? Jel elektroforez yöntemiyle e, yürütüldükten sonraki D N A görüntüsünü vermiş. Aynı zamanda olay yerinde bulunan iki şüphelinin de örneklerini bu şekilde elde etmiş ve bize diyor ki çıkarılacak sonuçlarla ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Hemen bakalım öncüllerimize. Olay yerinden alınan örnek şüpheli ikinin olay yerinde olay yerinde daha önceden bulunduğunun kanıtıdır diyor. Bakıyorum. E, olay yerinden alınan örneğin dizilimi şüpheli iki ile aynı olduğu için bu öncülü doğru kabul etmem gerekiyor. Şüpheli bir ile olay yerinden alınan örnek arasında suçlamaya yetecek kadar benzerlik yoktur demiş. Evet arkadaşım, bakınız D N A'nın elektroforez üzerinde yürümesine baktığımız zaman değil mi? Ortak noktaların bulunmadığını görüyorum. O yüzden bununla ilgili ben değil mi, net bir şey söyleyemem çünkü benzerlik yoktur diyorum. Şüpheli bir ile şüpheli iki arasında akrabalık vardır diyor. Ortak noktaları görebiliyor muyum? Hayır. Değil mi? Çok fazla yok. O yüzden akrabalıkla alakalı net bir şey söyleyemem. Cevabımız Denizli çıkmış oluyor. Güzel bir adli tıp sorusu olmuş. Evet, bu şekilde yayınlayacağım için soruları cevaplarıyla beraber böyle ekran fotoğrafı aldım. Devam edelim. Diyor ki T polipeptidinde aminoasit dizilimi şeklinde verilmiş beş çeşit değil mi? Amino asit var ve dört peptit bağı içeriyor diyor. Tabloda X, Y, Z polipeptitlerinin amino asit dizilimleri verildiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize ne yapıyor? Soruyor. Bakıyorum amino asitlerin arasındaki bağ çeşidi. Bakın bağ sayısı ve bağ çeşidi farklı şeylerdir. Amino asitlerin arasında peptit bağı bulunur. O yüzden çeşitleri hepsinde nedir arkadaşım? Aynıdır diyeceğim. Doğru. X polipeptidinin amino asitleri arasında arasındaki bağ sayısı Z'den fazladır diyor. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane amino asit var. altı tane ne var arkadaşım? Bağ vardır diyeceğim X'te. Peki Z'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane amino asit var. O yüzden beş tane ne vardır diyeceğim? Bağ vardır diyeceğim. Demek ki X'teki Z'den daha fazladır. Doğru. X ve Y polipeptitlerinde kullanılan amino asit çeşit sayısı farklıdır diyor arkadaşım.
Baktığım zaman değil mi? Amino asit çeşitlerine e, kullanılan ortak ürünler var. Daireler, kareler, üçgenler gösterilmiş. Bunlar birbirine eşittir arkadaşım. Farklı değildir. O yüzden cevabımız Ceyhan çıkmış oluyor. Mesela diğer öncüllere baktığım zaman Y ve Z polipeptitlerinde kullanılan bazı amino asit sayıları farklıdır demiş. O yüzden Y ve Z'ye baktığım zaman bununla ilgili kıyaslama yapabiliyorum. E, polipeptitlerde kullanılan amino asit çeşitleri aynıdır demiş, değil mi? Hepsinde kullanılan işte e, kare, daire, üçgen şeklinde çeşitler mevcuttur. O yüzden Denizli ve Edirne'de doğru olacak diyorum. Peki bir sonraki sorumuza baktığımız zaman bu da güzel bir soru. D N A üzerindeki genden e, transkripsiyonla sentezlenen m R N A daha sonra sentezlenecek olan protein ve amino asit dizilişini belirler diyor. Ve sana bu şekilde bir tablo vermiş, değil mi? Amino asitlerin gösterimleri ve isimlerinin olduğu bir tablo vermiş. Diyor ki e, D N A'nın birinci ipliği anlamlı zincir olduğuna göre bunu baz alarak hangi amino asit bulunmaz diyor bu protein sentezinde. Şimdi bu tarz sorularda hemen şöyle bir şey yapman lazım. Sıralamayı çok iyi bilmen lazım. Şimdi sıralamaya baktığımız zaman hop burada bir D N A'nın, hatta geri geliyor bunun tamamlayıcı ipliğini de yazabilirsin. D N A'nın anlamlı ipliği, hatta şöyle yukarıya tamamlayıcı iplik diyelim. Burası anlamlı iplik olsun. Daha sonra e, D N A'dan gelen şifre ile ne sentezlenecek arkadaşım? m R N A, doğru mudur? Daha sonra m R N A'dan gelen şifre ile T R N A diyeceğim. Daha sonra da buna karşılık ne gelecek? Amino asitler gelmiş olacak. Şimdi sen birinci ipliği baz alacağına göre birinci ipliği öncelikle ne yapman lazım? Tamamlaman lazım. Öyleyse birinci ipliğimizi bir tamamlayalım. T A C ile başlamış. Daha sonra timinin karşılığına ne gelecek arkadaşım? Adenin, guanin, değil mi? Sitozinin karşılığına ve tekrar ne gelecek? Adenin gelecek diyoruz. Burası da tamam. E, timinlerin karşısına ne gelecek? Şu an ben D N A'dayım. Adenin, adenin ve adenin şeklinde bunları ne yaptık? Tamamlamış olduk. Yani senin şuradaki D N A'daki, D N A'daki e, üçlü dizilim kodların şu verilen kısımdır diyor. Bunu baz alarak senin ne yapman lazım? m R N A'yı, T R N A'yı, amino asitleri bulman lazım. D N A ile T R N A birbirine benzerdi. Hatırladık mı bunu? m R N A ile de amino asitler birbirine benzer demiştik. Demek ki benim amino asit isimlerini bulabilmem için m R N A'yı baz almam lazım. Yani buradaki D N A'nın karşılığı m R N A'yı bulup Zaten aynısı da amino asit demem lazım. Mesela hemen birinci kısım için örneğini yapıyorum. T A C olarak bulduğum şu kısmı yazıyorum. T A C, D N A'nın e, anlamlı ipliği. Buna karşılık gelen m R N A yazıyorum. Timinin karşılığı neydi arkadaşım? Adenin. Adenin karşılığı timindi ama bu bir R N A olduğu için urasil. Sitozinin karşılığı da ne olacak? Guanin olacak. E, m R N A ile amino asit karşılıkları aynı olacağı için buraya da ne yazmam lazım? A U G yazmam lazım diyorum. Peki A U G'ye karşılık gelen amino asit hangisi? Metiyonin. Tablodan da bunları buluyorsun. Demek ki metiyonin amino asidi ne denk geliniyor mu bu protein sentezinde? Evet, zaten başlangıçtı. Devam ediyorum. Bakın ikinci kısım A G A diyor. Yine aynı şekilde A G A bunları yazdım. Bunun m R N A karşılığını buluyorum. Adeninin karşılığı timindi ama bu bir R N A olduğu için değil mi? Urasil. U, C, U şeklinde buldum. E aynı şey zaten burası için de geçerli diyorum. Peki U, C, U'ya baktığım zaman U, C, U hangi amino asite karşılık geliyormuş tabloda? Serin. Demek ki serinde var mı arkadaşım? Varmış. Bu şekilde devam ediyorum. C, C, G'yi yazacağım. Hemen yazıyorum. C, C, G. Bunun karşılığı ne olacak arkadaşım? G, G, C şeklinde olacak. E, amino asit karşılığı da aynıydı zaten. Peki G, G, C'ye baktığım zaman hangi e, amino aside karşılık geliyor? Benim bunu bulmam lazım, değil mi? Bakınız G, G, C burada glisine karşılık geliyor. Demek ki glisine de rastlanıyor. Peki A, A, A'nın karşılığı olarak ben ne yazacağım arkadaşım? Timin olmayacağı için urasil yazacağım. Yani U, U ve U'yu yerleştirdim. Amino asitte de aynısı olacak. Peki U, U, U neye denk geliyor? Hangi e, amino asitime denk geliyor? Bakıyorum. Değil mi? Burada bulduğum fenilalanin diye. O yüzden bu da var. E son kısma geldiğim zaman A, C, T diyor arkadaşım. Hemen buraya ne yazıyorum? A, C, T yazıyorum. Bunun karşılığı neydi? Adeninin karşılığı direkt şurada yazabilirim. Adeninin karşılığı e, timindi ama burada R N A olduğu için urasil yazacaktım. U, değil mi? G ve ne olacak? A olacak. Bakınız U G A'nın durdurma kodonu olduğu için amino asit karşılığı yoktur diyeceğim. Demek ki sistein açıkta kalmış, cevabımız Edirne olmuş oluyor. Evet, bu şekilde bu da güzel bir soruydu. Birinci ipliği baz alarak ne yaptık? D N A, m R N A, T R N A ve amino asit sıralamasını bilmen lazım diyoruz. Peki bir sonraki soruya bakıyorum hemen.
Bu da güzel bir soru. Bir hücrede üretilecek bir proteinden diyor, bilgiler verilmiş, amino asitler birden çok kez kullanılmıştır diyor. E, bunu sana şekille de sorabiliyor bazen arkadaşım. Şimdi baktığımız zaman ama burada şekli senin çizmeni istemiş. Az önceki bilgilerimizi kullanacağız. Yani D N A'nın bir, şöyle yapalım. D N A'nın bir e, tamamlayıcı ipliği var. Doğru mu? D N A'nın bir anlamlı ipliği var. D N A'nın anlamlı ipliğine bakarak ne yapıyorsun sen? m R N A sentezi gerçekleştiriyorsun. Daha sonra buna bakarak T R N A sentezi gerçekleştiriyorsun ve T R N A'ların karşısına da ne geliyor arkadaşım? Amino asitler gelmiş oluyor. Şöyle düşün. Buradan itibaren, şuradan itibaren birinci, değil mi? Kaç tane var? Beş tane amino asit var. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci amino asitlere karşılık gelecek. Bakınız e, kod, kodon, antikodon ve amino asit karşılıklarını bulmam lazım. Şimdi şurada sana verilen bilgileri buraya yerleştirmen lazım. Mesela birinci sıra amino asitin tamamlayıcı D N A zincirinde diyor. Bakın tamamlayıcı kısım burasıydı. Doğru mu? Hemen yazıyorum. Ne olması gerekiyormuş burada? A, T ve G olması gerekiyormuş. Diyor ki ikinci sıra amino asidin, bakın ikinci sırada burası ama bana verilen bilgi anlamlı iplik diyor. Demek ki anlamlı kısmına yazmam lazım. Ne yazıyorum anlamlı kısmına? G, G, C yazıyorum. Üçüncü sıra amino asit normalde burası. E, bunun T R N A'daki antikodonu demiş. Bakınız üçüncü sıranın gördük mü? T R N A'daki antikodonu karşılığını yazıyorum. Adenin, adenin ve sitozin şeklinde. Dördüncü sıra amino asit normalde burası ama bana verilen bilgi ne diyor? Anlamlı D N A zincirindeki kodu diyor. Anlamlı iplik şurası olduğu için hemen buraya yerleştiriyorum. Timin, sitozin, guanin şeklinde. Beşinci sıra amino asitin m R N A üzerindeki, bakın m R N A. Beşinci burası ama m R N A üzerindeki kısmı dediği için benim şuraya yazmam lazım. C, C, G şeklinde. Şimdi amino asitleri bulacağım için hangisi amino asite benziyordu? m R N A karşılığı. E, bu kısmı bulursam buradan da yola çıkarak bunu tamamlayabilirim. Hemen bakalım. Mesela şunun karşılığı olarak tamamlayalım dördüncü amino asit kısmını. Timinin karşılığı adenin, sitozinin karşılığı guanin, guaninin karşılığı sitozin. Doğru mudur? Hop, hemen aynısı burası için geçerlidir diyorum. Bunun da aynısı burası için geçerlidir diyorum. Şunun direkt zaten karşılığını yazabilirim. Yazalım.
Adenin karşılığı timindir ama buraya ben ne yazıyorum? Urasil yazıyorum. Çünkü D N A'da değilim. E, sitozinin karşılığı da guanin olacak. Şunları da hemen geçiriyorum. Bakınız A G C ve ne vardı burada? C C G var diyorum. Peki beş tamam, dört tamam, üç tamam, değil mi? ikiye bakıyorum. Önce mRNA karşılıklarını buluyorum. C, C, G diye. Sonra burası için de geçerlidir deyip ne yapıyorum? C, C, G'yi buraya yazıyorum. Peki bire baktım. birin, birin e, anlamlı ipliğini bulup mRNA'sını bulup, değil mi? Oradan da amino asit karşılığını bulmam lazım. Bakınız iki iki atladığım zaman zaten aynısı buraya denk geliyor. Yani benim adenin sadece timin yerine ne yazıyorum? Urasil ve sitozin yazmam yeterli. Bunun da aynısı zaten nereye denk gelecek arkadaşım? Başlangıç kısmına denk gelecek diyorum. O yüzden de buraya da ne yazmam lazım? A, U, C yazmam lazım. Peki baktığım zaman hangisi kendini tekrarlıyor? C, C, G kısmı kendini tekrarlamış oluyor. Fark ettiysen e, C, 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 e, C, C, G kısmı da neye denk gelmiş oluyor? T'ye. Demek ki birden çok kez kullanılan yalnız nedir arkadaşım? T'dir diyorum. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Bu da güzel bir sorumuz idi. Evet. Evet, son sorumuza bakıyoruz arkadaşım. Son sorumuzda diyor ki protein sentez mekanizmasına verilen bölüm ile ilgili e, olayların gerçekleşme sırası gösterilmiştir. Bu şekilde bir şey sormuş size. Çıkmış sınav sorularında sıralama soruları oluyor. E, burada en önemli olarak bilmen gereken şey şu. mRNA, tRNA'nın görevi. mRNA mesajı taşıyordu, değil mi? E, tRNA ise sitoplazmada bulunan amino asitleri önce kendine bağlayacak. Ondan sonra ne yapacak arkadaşım? mRNA'ya götürecek demiştik. Peki elimizde olan verilere bakarak bunları sıralayacak olursam, e, bir kere ribozom alt birimlerinin uzaklaşması diyor. Demek ki protein sentezi bittikten sonra ribozom alt birimleri birbirinden ayrıldığına göre dört numarayı benim en sona yazmam lazım. Hemen şıklardan, değil mi? dördün en sonda olmadıklarını eliyorum. Peki diğerlerine bakıyorum. Kodon antikodonlar arasında hidrojen bağlarının oluşması. Yani mRNA ile tRNA'nın birbirine bağlanması diyor. mRNA ile tRNA birbirine bağlanmadan önce, önce mRNA'nın ribozoma bağlanması lazım. Demek ki iki daha sonra birin gelmesi lazım diyorum. Peki amino asitler arasında peptit bağlarının oluşması E, tRNA'lar gelip mRNA bağlanacak ki daha sonra amino asitler arasında peptit bağları oluşacak. Protein sentezi gerçekleşecek. Daha sonra ribozom alt birimleri birbirinden uzaklaşacak. Cevabımız Adana çıkmış olacak diyoruz. Evet gençler, soruların çözümleriyle, enerji dönüşümleriyle devam ederiz. İyi çalışmalar.